Allah ile irtibat kurma yolları insanın hem aklını hem de kalbini etkin şekilde kullanmasını gerektiren bir süreçtir. İslam inancında akıl insanı diğer varlıklardan ayıran ve ona Allah'a giden yolda rehberlik eden önemli bir nimettir. Akıl sayesinde insan Allah'ın varlığını, evrende tek yaratıcı olduğunu, yarattığı düzeni ve hikmeti kavrayabilir. Bu da insanı Allah'a yaklaştıran en temel yollardan biridir. Kur'an-ı Kerim birçok ayetinde insanları akletmeye, düşünmeye, sorgulamaya teşvik eder. Örneğin Ali İmran Suresi yüz doksanıncı ayette göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde elbette akıl sahipleri için deliller vardır buyrularak evrendeki düzene akılla bakılması öğütlenmiştir. Bu parçada kavramlarının tanımlarından hangilerine yer verilmiştir? Evet, bir. Tövbe, dua ve istiğfar. Parçada tövbeye, duaya ve istiğfara yani tövbe etmeye yer verilmemiştir. Dolayısıyla bir numaraya ulaşamayız. iki. Tefekkür. Parçaya baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim birçok ayetini insanları akletmeye, düşünmeye, sorgulamaya teşvik eder. Tefekkürden bahsedilmiştir. Örnek olarak ayet-i kerimeyi vermiştir. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde elbette akıl sahipleri için deliller vardır. Burada tefekküre değinilmiştir. Buyrularak evrendeki düzene akılla bakılması öğütlenmiştir. Tefekküre yer verilmiştir. üç. Tevhid ve vahdaniyet. Tevhid ve vahdaniyet Allah'ın bir ve tek olması manasındadır. Parçada da Allah'ın varlığını, evrende tek yaratıcı olduğunu, yarattığı düzeni ve hikmeti kavrayabilir. Burada tevhid ve vahdaniyete de değinilmiştir. Cevabımız iki ve üç olan E seçeneği olur.